Bakımından Türkiye'de 28 bölge müdürü var. Şu an 30 bölge müdürü oldu. En fazla eğitim veren, en fazla bilgilendirip belgelendiren, belgelendikten sonra donatan bölge müdürünün başında gelen. Belki bir bilmeniz gerekirse bir yerden. Ama altını çizerek söyleyeyim, asla kuyruk istikametine veya da 9 ve
Hobbit, hadi.
Şöyle.
Ver bak, ver annem göster.
Ormana doğru
Biraz daha taziklenebilir. Abi eğer ki baraklı olsaydı sen burada bu şekilde duramazsın.
Olduğu zaman o tehlikeli.
Bak şeyini alıştırdığın zaman.
Bu örtü yangınına demiştik. Ha, bu örtü yangını.
Bu komple etrafını açarlar.
Oo, yelpaze yapar yani.
Sen de sol tarafa.
Ben de geleyim.
Arkadaşlar bizim elemanlar katlayacak.
Tamam.
Evet, sadece gördük.
Bugün Türk Kızılay Menteşe Şubesi olarak farklı bir etkinliğe öncülük yapıyoruz. Muğla Orman Bölge Müdürümüzle beraber malumunuz biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Muğla'mızda 7-8 ilçemizde aynı anda yangınlar yaşandı. Bu yangınlara biz de Türk Kızılay ekibi olarak başta Genel Başkanımız Kerem Kınık, Genel Müdürümüz İbrahim Altan'la beraber sahada yoğun destek verdik. Nasıl destek verdik? Yangına müdahale eden ekiplere lojistik destek verdik. Nevale, kumanya, işte göz damlası, yanmaz ayakkabı vesaire sağladık ama yangında şunu gördük sahada. Yangın tecrübemiz olmadığı için belli bir aşamadan sonra ekiplere ulaşmakta zorluk çektik. Çünkü yangın çok ciddi büyüktü ve biz ulaştıracağımız şeyleri ekiplere ulaştıramadık ve ne yaptık? Lojistik merkezlere gelmek zorunda kaldı ekipler bu malzemeleri almak için. Biz de bu sene sahada tecrübeli olan iki Orman Bölge Müdürlüğü müdürümüzle beraber bir eğitim almaya karar verdik. Bu eğitim şu, gönüllerimize bugün 16 gönüllümüze yangına müdahaleden çok yangına destek veren ekiplere lojistik destek sağlayacağız. Mesela yangına gittiğimizde hortum tutmayı, hortum taşımayı ya da işte yangına müdahale eden ekiplere tıbbi destek vermeyi ya da işte gıda desteği vermeyi öğrendik. Ama en önemlisi şu arkadaşlar, bu bir ilk. Türkiye'de ilk defa bir Kızılay gönüllüsü ekibi, gönüllüleri bu eğitim alıyor. Muğla'da, Antalya'da, Adana'da yaşanan yangınlar ortaya çıktı arkadaşlar. Türk toplumunun yardımseverliği. Yani aslında biz gönüllülük esası Türk toplumunda var. Böyle bir toplumsal dayanışma kültürümüz var. Bu dayanışma kültürümüzü biraz daha artık profesyonele dönüştürmeye çalışıyoruz. Bunu öncülük yapmaya çalışıyoruz. Gönüllülerimizi amacımız burada riske atmamak. Yani yangına giden gönüllülerimizi bu eğitim alarak riske atmak istemiyoruz.